İyi günler çocuklarım. Üçüncü sınıflar Türkçe dersindeyiz. Çiftçi ile geçimsiz oğulları konusunu işleyeceğiz. Hazırlık çalışmalarıyla başlayalım. Dayanışma deyince aklınıza neler geliyor? Okuldaki çalışmalardan örnekler veriniz diyor. Yardımlaşma, bir işi beraber yapma gibi anlamlar geliyor. iki. Okuyacağınız metnin görsellerini inceleyip konusunu tahmin ediniz diyor. Çiftçi ve oğullar arasında geçiyor dedik. Şimdi bakın buradaki resme baktığım zaman bir çiftçi var, çocukları var ve kendi aralarında tartışma içerisindeler. Onu görüyoruz. E, metni okuyamayacağız çünkü çok uzun tutacağı için. Bakın mesela burada bir çubuk kırma şeyi var, bir fotoğrafı var. Gördüğünüz gibi kıramıyorlar tabii ki çubuklar hepsi bir araya gelince bununla ilgili yapılmış. Şimdi biz hemen ne yapıyoruz? Birinci etkinliğimize geçiyoruz. Konuyla ilgili zaten çalışmalar yapıyoruz. Önce diyor ki aşağıdaki görsellere göre diyor ne anlatıyorsa onun resmini, e, ismini yazınız ve sonra da kaç tane harf sayısı, kaç tane hece sayısı olduğunu bulunuz diyor. İhtiyar yazdık. Harf sayısı yedi, hece sayısı ise üç şeklinde söyledik. Çubuk harf sayısı beş, hece sayısı iki. Çubuk ağzımızla söyleyerek de bulabiliriz. Ünlü harfleri sayarak da bulabiliriz. bir, iki tane ünlü harfimiz var. Çiftçi. Harf sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. E, hecesi, hecelersek de çift ve çi. İ, i iki tane olduğu için oradan da ünlü harflerden de bulabiliriz. B kısmına geldiğimizde eş e, kelimeler ve kelime gruplarının anlamlarıyla eşleştiriniz diyor. Biraz renkli yaptım size kolay bulabilmeniz için. Gün görmüş, bakın buraya getiriyoruz. Birçok hayat de- deneyimi bulunan kimse anlamında. Usul ise bir amaca erişmek için izlenen yol, yöntem şeklinde yaptık. Didinmek ise çok güçlük çekmek, çekerek sürekli çalışmak anlamında. O da burası. Ee, sonra çekişmek ise yukarıda. Çekişmek ise ağız kavgası etmek, tartışmak anlamında. Sonra kafasına koymak, kafasına bir şey yapmaya kesin karar vererek zamanını beklemek diyor. Alt etmek ise en altta üstünlük sağlamak, yenmek anlamında kullanılmış. Siz de videoyu durdurup bunları eşleştirebilirsiniz. Hemen ikinci met etkinliğe geçiyoruz. İkinci etkinlikte sorular var. Metinle ilgili sorular var. Onların cevapları var. Yaşlı çiftçinin çözmek istediği sorun nedir? Çocuklarını iyi geçinme, geçinemediklerini çözmek için yapmış. Yani çocuklarının iyi geçinemediklerini biliyor. Onu çözmek için yapmış. Ancak bu kadar kısa yazabildik. Yaşlı çiftçi çocuklarının ne yapmalarını istedi?
Çubukları kırmalarını istemiş dedik. Çocuklar babalarının isteğini gerçekleştirebildiler mi? Neden? Hayır, çubuklar çok kalın olduğu için kıramamışlardır diyoruz. Yaşlı çiftçi çocuklarının yapamadığını nasıl başardı? Tek tek ne yaptı? Bunları tek tek çubukları kırarak başardı diyebiliriz. Burayı yazmamışız. Burayı yazacağız. Siz de videoyu durdurup yazabilirsiniz. Tek tek çubukları kırarak başardı şeklinde dedik. Yaşlı çiftçi çocuklara nasıl bir ders verdi? Hep birlikte olursanız her şeyi kolayca başarırsınız şeklindeki bir ders vermiş oldu. Yaşlı çiftçinin sorunu çözme yöntemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz olsaydınız bu sorunu nasıl çözerdiniz? Arkadaşlarınızla konuşunuz. Yaşlı çiftçinin yaptığı sorun çözme işi güzel bir şey. Doğru da yapmış. Ee, peki farklı yöntemler ne miydi? Evet, bir işi beraber yapmaları istenebilirdi. Mesela bir ev yapın derdi ama biri çatısını yapacak, biri işte duvarını yapacak, biri içerisini yapacak, pencerelerini, kapılarını yapacak dedi. Birlikten kuvvet doğduğunu bu şekilde de gösterebilirlerdi. Metnin konusuna gelince çiftçinin oğullarının anlaşamamalarını anlatılıyor. Yani burada çiftçinin oğullarının anlaşamadıklarını anlatıyor dedik. Aşağıdaki açıklamaya göre metnin ana fikrini bulunuz diyor. Asıl anlatılmak istenen, bize verilen ders nedir burada? Ne çıkarabiliriz? Ana fikir bu demek. Ana fikir yazarın okurlarına vermek istediği mesajdır. Yani metinde anlatılmak istenen asıl düşünce nedir? Bize burada birlik ve beraberlikten bahsediyor. Metnin ana fikri ise birlik olursanız her işi başarırsınız, birlikten kuvvet doğar şeklindeki atasözümüzü de yanına eklemiş olduk. Üçüncü etkinliğe geçiyoruz. Dördüncü etkinliğe geçiyoruz. Evet. Şimdi metinle ilgili yine diyor ki mesela metnin haritasını çıkaracağız. Şema şeklinde gösterilmiş. Başlık zaten met, e, çiftçi ve geçimsiz oğulları. Ondan sonra e, metnin şahıs kadrosu çiftçi ve oğulları. Olayın geçtiği yer çiftlik. Sonra metinde anlatılan olay geçimsiz olan oğullarına ders vererek birlik ve beraberliğin önemini anlatıyor şeklinde dedik. Siz de videoyu durdurup bu şekilde yazabilirsiniz. Beşinci etkinlikte de aşağıdaki eşleştirmeleri inceleyiniz. Eşleştirilen kelimeler arasındaki anlam ilişkisini açıklayınız diyor. Şimdi burada yaşlı, ihtiyar, eş anlam, onu göstermiş bize. Eksik, ondan sonra iki numara, bakın burada iki numarayı buluyorum. Noksan, ilave, ek. Üç numara burada. Sözcük, kelime, dört numara burada. Yanıt, cevap, beş numara burada. Güç, kuvvet, altı numara burada. Zaten üzerlerine de yazmışım gördüğünüz gibi. Rüya, düş burada. Zor ise e, Zor. Onunkini bulunmamış mı? Evet. Zorun karşılığı yok gibi. Zor güç olması lazım. Ama burada güç yok ve şey de yok zaten. Zaten bununla ilgili bir hemen şey yapmış. Bize bir açıklama vermiş. Burada da dayanışma çıkıyor. Buradaki harfleri kullandığımız zaman sırasıyla mesela D, A, Y, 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 D, Ya, tekrar A için tekrar biri ikiyi kullanmış. Bakın aynı kelimeleri kullandığın zaman da ona göre şifrede aynı numaraları vermiş. E, bu şekilde ne yapmış? Dayanışma diye bir şifre oluşturmuş. Bu şekilde oluşturuluyor şifresi. Evet, geldik altıncı etkinliğe. altıncı etkinlikte de diyor ki yani açta görselde bir çiftçinin tarlasını gösterilmiştir. Tarlada A noktasından hareketle geçen çiftçinin hangi yönde kaç birim ilerleyip tarlasını süreceği ve ile ise kutucuklarda belirtilmiştir. Ön, örnekteki gibi kutucuklarda belirtilen sayı ve yönde ok çizerek çiftçinin izleyeceği yolu gösteriniz diyor. Burada zaten bir yol gösterilmiş. Biz tekrar size bir daha gösterelim. A noktasından başlıyor. Bakın e, ilk olarak ne diyor? üç birim hareket yapın diyor. bir, iki, üç. Bu tarafa doğru üç tane gelmiş. E'ye gelmiş. Ondan sonra dört birim aşağıya, altı birim bu tarafa, tekrar üç birim yukarıya, tekrar e, sola dört birim, tekrar aşağıya. Burada U harfini yazmamıştı. Onu biz ekledik. E, sizinkinde de kitabınızda da yoksa siz de ekleyebilirsiniz. Sonra tekrar da altı birimde bakın altı ile de sağ tarafa gideceğimizi göstermiş Ü. Burada baktığımız zaman E, A, E, I, I, O, Ö, U, Ü yani ünlü harfler, sesli harflerin olduğu kısmı anlatmış oldu bize. Yazdığınız bu harflerin ünlü harfler olduğunu biliyor muydunuz? Alfabemizde yirmi dokuz tane harf vardır. Bunlardan sekizi ünlüdür, ünlü harflerdir. yirmi biri ise ünsüz harflerdir diye burada da açıklama yapmış. Bu açıklamaya göre alfabemizde ünsüz harfleri alfabetik sırayla yazınız diyor. Evet, zaten burada yazdık. B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M, N, O, P, R, S, Ş, T, U, V, Y, Z. U'yu, Ü'yü, E'yi, A'yı, İ'yi, I'yı, O'yu, U'yu, Ö'yü söylemedik. Çünkü onlar ünlü harflerdi. Değil mi? Onu da öğrenmiştik zaten. Hemen devam ediyoruz. Yedinci etkinliğimizle. Yedinci etkinliğimizde de nokta soru işaretinin kullanıldığı yerlerle ilgili aşağıdaki açıklamaları okuyup örnek cümleleri inceleyiniz diyor. Buraya baktım, siz de açıklamaya uygun birer cümle yazınız diyor. Cümlenin sonuna nokta konur diyor. Bunu öğretiyor bize. Elbiselerimi dolaba astım. Ayakkabımı giydim. Nokta nokta bakın. Sayılarda so, e, sonra sıra bildirmek için nokta kullanılır diyor. Bu yıl üçüncü sınıfa gidiyorum. Bakın.
Üç rakamın yanında nokta konmuş. Yarışmada birinci oldum. Yine nokta konmuş. İnci, uncu şeklinde de söylüyoruz. Okuyoruz durumuna göre. Bazı kısıt, kısaltmalarda kısaltmaların sonuna nokta konur. Mesela avukat Ercan Yaşar davaya baktı şeklinde ya da doktor Cansu Erdem öğrencileri muayene etti. Burada da doktor derken kısaltmış, avukat derken kısaltma yapılmış. Tarihlerin yazılışı gün, ay, yıl arasına da nokta konur. sıfır beş nokta sıfır dört nokta iki bin on tarihinde doğdum. yirmi sekiz sıfır yedi bin dokuz yüz doksan yedide doğdum şeklinde dedik. Siz de farklı da yazabilirsiniz. Kendi doğum tarihinize yazabilirsiniz. Saat ve dakikayı bildiren sayılar arasına da nokta konur diyor. Saat sıfır sekiz nokta otuzda buluşmak üzere sözleştik diyor. Akşam saat yirmi birde film var diyor. Burada yirmi bir nokta sıfır sıfırda film var şeklinde gösteriyor. Bir de soru işareti var. Onu göstermiş. Soru cümlelerinin sonunda da soru işareti konur. Okuduğunuz metni beğendiniz mi diye söylüyor. Bize gelecek misiniz? Soru işareti. Soru cümlelerinin sonunda da soru işareti konulur diyoruz. sekizinci etkinliğe geldik. <coughs> Burada da güzel yazı örneklerini vermiş bize. Buna göre daha güzel yazınız diyor. Bakın mavi kısma gelen kısımlar var. Boyu uzun olanlar üst beyaza çıkacak. E, kuyruğu olanlar ise aşağıya inecek. Tekrar burada da göstermiş. Bunu da defterinize bakarak güzel yazarsınız. Ama şimdi burada da şunu da, şu bilgiyi veriyor ekstra. Yazdığınız kelime gruplarına ikileme adı verilir. Bakın abur cubur, ıvır zıvır, az çok, tatlı tatlı, büyük küçük, sıcak sıcak, gizli saklı, eğri büğrü şeklinde ağır ağır gibi söylenen kelimeler nedir? İkilemedir. Burada bu bilgiyi de bize ekstra olarak vermiş oldu. E, diyor ikilemeler aynı kelimelerin tekrarlanmasıyla oluşabileceği gibi anlamlar birbirine yakın veya zıt anlamlı kelimelerle oluşturulabilir. Seslerin benzetilmesi oluşan ikilemeler de vardır şeklinde bize ikilemeler hakkında da bilgi veriyor. Sonraki metinde ise engellilerin yaşadığı sorunlarla ilgili gazete haberlerini sınıfa getiriniz diyor. Sınıfınızda eğer gazeteden bir engellilerle ilgili haber bulursanız getirin. Öbür konuyu hazırlık olarak yapabilirsiniz diyorum. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.